İşte bu Berlin'deki, Berlin Ankara'ya bağlı teröristler, bu Aybala Derviş. Bunlar da doksan dörtten sonra zaten bu Almanlarla Türkiye'de işte televizyon kanalı yapmışlar. İşte Bengü Türk. Bunlar da zaten e, suç ortakları Almanya'da oldukları için bu organ mafyası milletin kafalar, kafasını kesip işte e, kalbinden kalbini söken, organlarını çalanlar. Ankara Berlin hattındaki suç ortakları işte bunlar. Aybala Derviş Koya büyüdü müydü? Alman bir tane Dino diye birisiyle evlenecekmiş. O Dino da işte bu e, hani şu döndermeli taramalı tüfek vardı ya, orada çoğu kişiyi vurdular. Sabah beş, dört buçuktan sonra uçup gittikten sonra çoğular. İşte bu Alman köpekleriyle Türk köpekleri, Ankara'dakiler, işte böyle yöntemlerle televizyon sistem kanal sahtekarlığıyla millete milleti kandırmaya çalışıyor, biliyor musun? Adamlar da tutuklamıyorlar. Biliyorlar geçersiz olduğunu. Yani, yani iki köpek bir olmuş, dalga geçiyor milletle, biliyor musun? İşte bu Bengü Türk'ün e, Almanya'daki yapılanması, çoğu zaten cezaevindeydi. Weiterstadt'ta. Bunlar hepsi Ruhi Gedik'in falan suç ortakları. İşte bu tutuklan Alman Naziler, Nazi ırkçı. Demek ki Binali Yıldırım'ın torununu, bilmiyorum o ölü kimi, kimin kızıydı o? Ee, gece çık, çıkıp da kapının önünde kafasını fırlattınız. Kızın göğsünde Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın şeyi vardı. Ha? Yoksa siz Türklerle Almanlar bu Meksikalılarla mı yemin ettiniz? Çocuk siken teröristlerle beraber olup organ mafya işine girmek için otuz sene önce. Böyle bir anlatın bakayım, Berlin'den Ankara. Siz şeysiniz ya, ana merkezsiniz ya. <laughs> Almanya'daki suç ortaklarınızı mı kurtarmaya çalışıyorsunuz? Biraz zor kurtarırsınız, zor. Tek şahit benim. Onun için yani iki ülkede benim dediğimi yapmazsa ülkeniz kilitlenir böyle. Zaten Almanya ile Türkiye bana sorma hakkı yok ki. Olsa olsa İspanya'dan gelirler. Terörle mücadele. Gösterirler bana resimleri, kimi yakaladın diye. Ben de söylerim, ondan sonra da size kayarlar böyle işte. Onun için bu dalga geçmeyi en, en iyisi siz bırakın. Ya gidin yalvarın kandırdığınız devletlere, e, Almanya ile Türkiye'ye diyorum, beni yargılayanlara ya gidip, ya gidip yal, yalvarırsınız öteki ülkedeki adamlara, yanlışlık oldu, beni derhal beraat edersiniz. Ya da Hangi ülke gelirse yanıma onlarla birlikte darmaduman yaparım iki ülkenizde. Yani, yani suçluları içeri attırmak manasıyla diyorum. Yanlış anlamayın. Sizin gibi sizin gibi insanlar yüzünden. <laughs> Neyse. Ne bok olduğunuz belli oldu.